Bakın şimdi Narin diye bir kız çocuğunu torbaya koydular, boğdular, kestiler, bıçakladılar. İnanın dilim anlatmaya varmıyor kardeşlerim. Ya şöyle insan biraz tahayyül edince bu kız çocuğu o an neler çekti acaba? 8 yaşındaki bir çocuğun o an çektiklerini biraz düşününce insanın kafası donuyor, kalbi donuyor. Nasıl bir insanız biz? İnsan insanlığından nefret ediyor. Ama sen veleküm fil kısası hayatun ya ulil elbab diyen, buyuran kainatın Rabbi Cenab-ı Hakk'ı dinlemiş olsan, bu sistem ceza hukukunu İtalya'dan değil de Allah Azze ve Celle'den almış olsaydı Narin bugün yaşayacaktı. Ben kısasın gelmesine engel olmaya çalışan insanları hakikaten anlamıyorum. Ağır ifade kullanmak istemiyorum ama namussuzluğu savunmaktır bu. Bir insan nasıl olur da namussuzluğu savunur? Bir insan nasıl olur da ahlaksızlığı savunur kardeşlerim? Kısası bir insan nasıl olur da istemez? Bu 7 yaşında 8 yaşındaki çocuğun can verirkenki halini bir tahayyül edin bakalım. Kimin yüreği yeter buna? Kimin kalbi dayanır buna? Öyle bir sistem var ki kardeşlerim, bu sistem üretiyor. Eğitiminden ekonomisine, ticaretinden hukukuna, iktisadından ekonomi, hepsine kadar ya Almanya'ya, ya İtalya'ya, ya İsviçre'ye, ya bilmem ne belasına öyle bir bağlanmışız ki Allah Azze ve Celle hayatımızın hiçbir şubesinde yok. Musallaya gelince Allahu Ekber diyoruz. Musallaya gelince denilen Allahu Ekber kabul görmezsen bilmez misin bunu ya? Sen musallaya geldiğinde istediğin kadar Allahu Ekber de. Narinlerin, bu küçük körpe yavrularımızın ölmesine engel olamazsın. Allah Azze ve Celle'nin sistemini kurmadıktan sonra, anayasanı Kur'an'la tanzim etmedikten sonra istersen dünyanın en güzel anayasasını çıkar. Mümkün değil. Ve Müslümanlar olarak bunları, bu dediğim meseleleri dünyanın en büyük hakikati olarak görmedikten sonra gerçek mümin de sayılmayız zaten. Bu eğitim sistemi bu katilleri üretmiyor mu? Gazze'de çocukları bombalayan adamların ürettiği sistem bizim Türkiye'de de uygulanıyor. Siyonizm, emperyalizm öyle bir insanlık üretti ki kardeşlerim, o sistem, onları üreten sistem aynı şekilde bizim ülkede de uygulanıyor. Sistemin bir farkı yok maalesef. LGBT'yi tervic eden bir sistem var işte. Duyarlı olanlardan Allah razı olsun. Çırpınanlardan, didinenlerden, bir şeyleri değiştirmek gerektiğini bilenlerden, o şuurda hareket edenlerden Rabbim razı olsun. Ama siz Arabayı, motoru, kaportayı değiştirmeden üzerine boya vurmakla gitmez bu böyle kardeşlerim. Böyle düşünürseniz, sadece şoför değişsin diye düşünürseniz, şoförün değişmesi kaportayı etki etmez. Dünyanın en iyi şoförünü motoru duran, marşı basmayan arabaya koysan çalışır mı kardeşim? Motor değişmeden şoförü ne kadar değiştirirsen değiştir. Bu sistem öyle. Şimdi şoför yerinde bir Müslüman oturuyor diye zannettik ki sistem Müslüman oldu. Zannettik ki bu sistem artık narinleri öldürmeyecek. Bu sistem artık böyle caniler çıkarmayacak zannediyoruz. Değil kardeşim, değil. Allah Azze ve Celle'nin dinine dönmeden bu iş olmaz. Rabbimiz ve la te'huzkum bihima ra'fetun buyuruyor. Şimdi bu caniyi bir cellat boynunu vurduğu zaman birileri hopluyor, ayağa kalkıyor. Yazıklar olsun size. Eğer hala bu adamları savunursanız, hala kısas gelmesin derseniz diyenlere yazıklar olsun. Olur mu böyle bir şey ya? Devletin cellatlar kadrosu olması lazım. Devlet cellat kadrosu kurması lazım. Namussuzların boyunlarını vuracak. Annelerin, babaların yüreklerine su serpecek. Bu cemiyeti ahlaksızlıktan koruyacak cellatlar kadrosu açması lazım devlet. Cellat yüreğe su serper mi? Boyun vuran, baltasını boynuna vuran, zalimlerin boynuna vurduğu zaman o cellat o yüreğe su serper kardeşlerim. Veleküm fil kısas hayatun ya ulil elbab, bu demek işte. Ya kısasta hayat vardır, ölümde hayat olur mu? Ela ya'lemu men halak. Ya bizi Allah Teala yarattı. Kim bilecek bizi? Allah Teala'dan başka bizi kim bilecek? Soruyorum size. Kim bilir? İşte o bizi yaratan Allah Teala buyuruyor ki ne yaptıysa onu yapın ona. Biz bunu yapmadıktan sonra biz daha çok insanları kurban ederiz. Rabbim muhafaza buyursun. Rabbim o kardeşimizi cennette melek olarak gitti zaten. Duyarlı Müslümanlara, o kardeşimizin hakkını savunanlara o kardeşimizi şefaatçi eylesin.